Fotoğraf hüzün kokar mı? Kokar elbet. Hüznün kokusu olur mu demeyin. Olur. Anıların birikmediği bir çağda bir telefon defterine sığıyor tüm dünya. Ölüyor sanki. Öldükçe buram buram hüzün doluyor odalar. Küf kokuyor anılar. Dedemin radyosu, anneannemin sandığı, annemin kanaviçeli beyaz örtüsü. Bunlara dokundukça yaşardı hatıralar. Şimdi birbirimize dokunsak da hatırlamıyoruz yüzlerimizi. Oysa anı biriktirmek, insan ziyan etmekten çok daha mühim değil miydi? Ya fotoğraflar öyle mi? Rengi siyah, kenarları aşınmış. Kaç kez ceket içine saklanmış, kaç kez yastık altına. Baktıkça lavanta kokar gibi sevinç kokar evin içi. Dedemin radyosu çalar, anneannemin sandığı açılır. Beyaz kanaviçeli yastıklar, yorganlar çıkar meydana. Kulakların duyar seslerini. Yüzün hiç olmadığı kadar pembeleşir. Kimsenin yaratamadığı gülümseme dudaklarında belirir. Hatıralar önemlidir. Koysalar ya beni kanaviçe yastıkların arasına. Bir derin uyusam, bir başka deryada uyansam. Kimi dilesem, kimi niyet etsem. Sabahları horoz sesi uyandırsa beni. Olmaz ya bir sevgili nefesi. Umut kıymetli şey, umutsuzluk adına yaratılmış dünyada. Kaldık yine yalnızlığımla bir odada. Dostlar gitti, radyo sustu, sandık kapandı. Elimdeki fotoğraf kondu masaya. Hüzün koktu oda.